Bak şöyle bir şey yapacağız. Şimdi şunu söyle.
Arkadaşlar bizim videomuzu e, güzel yaparsak beğenir misiniz? Beğenirler mi?
Söyle. Söyle tutar mısın? Ama söyle şey yap.
Antrenman yapacakmışız sonra boks.
Aşkım beni alır mısın?
Ona ne vardı?
En çok sevmediğim.
Hadi sen, şimdi sen ananı bana niye vuruyorsun? Hadi bak tut ayakla vur. Ya da vur. Böyle vur hadi.
Hadi boyun boyun.
Vur.
Of ne güzel çok Oo.
Dur lan kameraya yaklaş kameraya.
Yarın çarşıya gidelim mi?
Heh, hadi.
Keşke yarın ben çarşambaya gideyim. Ya gıcık mısın ya?
Ya ben tut. Hadi şimdi sana ben de sana.
Dur ilk ben ilk ben.
Kameraya yaklaş oğlum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, abone de olur musunuz bizim için?
Hocam. Benim kanalıma da abone olur mısınız?
Hayır, e, onun kanalı yok. O yalan konuşuyor. E, onun kanalıyla bizim ikimizin kanalımız değil mi? Lan oğlum bu ne?
Ama bu böyle açılıyor.
Kapı.
<laughs> bu böyle açılıyor.
Oğlum bu ne lan?
Kanka Böyle.
Tamam. Hadi, hadi.
Bak.
Gel sen tut, sen tut.
Ay sen tut bir kere.
Ha bak. Hadi hızlı hızlı. Hızlı.
Tut.
Instagram'da
Hadi vur, vur, vuracağım hadi.
Tut.
hiç beğeni, yorum, takipçi.
Ay ay.
Oğlum doğru düzgün tut. Hazır ol. Bana söylersin.
İlk ben yapayım sonra sen.
Bir anda çok fazla
Hayır hadi.
Küçükten büyüğe.
İyi tamam hadi ver.
Ayın ikisi, onuna ikisine kadar. TikTok'ta da oluyor.
Yukarı kaldı birazcık.
TikTok'ta da açsana. Bir, bir yerimizde bir şey olacak az kaldı haberiniz olsun.
İyi misin?
Daha yok bırakın.
Ya bir şey bir şey.
Yastıktan ama.
Bir şey.
Hayır.
İyi misin?
İyi hadi.
Alparslan çok cool duruyorsun.
Oğlum kime ne vuruyorsun? Ay, Gel kime vurdun ee, tut hadi. Kime vurdun oğlum? Tut onu.
Yakala.
Ay tutsana. Hayır ben burada değil miydim? Vur vur devam. Allah
Dur dur.
Bilmiyorum. Ne oldu? Efendim?
Arkadaşlar yok ya ayıp olur.
Ne?
Ne? Ne oldu? Ne diyecektim?
Baba, benim babaannemin mi senin mi?
Hani bir diye şeyler var ya onu nasıl yapıyorlar?
Bilmiyorum ki.
Tikine vurdum.
Ay.
Neredeydi? Ona sor nerede diye.
Anladın e, hani böyle YouTube'da bip diye şey yapıyorlar ya. Onu yapsana. E, bu biraz Türkiye'ne vurdum dedi.
Bilmiyorum ki.
Ne?
Bilmiyorum ki.
Muhammed yapıyordu
Alparslan sen niye konuşurken böyle hareket ediyorsun? Az hareket etme. Sabit dur.
Ben biliyorum.
Öyle konuş tamam mı?
Selam.
Yastıkla oyun yok. Yastığı bırak.
Tamam hadi şuraya geç ben de.
Yastığı bırak.
İlk sen. İlk sen.
Ya hayır ya. Ha tut kaç.
Yastığı bırak.
Elanur, Elanur.
Kaç saattir
Niye bu kadar bağırıyorsun?
Burada telefon yok.
Orman değil bura.
Ben saat bulacağım.
Mesela beni götüreyim.
Saat bu kadar. Şaka lan bu kadar. Bu kadar.
Telefon yok burada masal.
Zıpır zıpır zıpır
Ya ne yapıyorsun ya bırak.
Yastıkla
zıpır.
Ya antrenman.
oyun yok. Yastığı bırak Hızır Ali.
Antrenman yapıyoruz.
Otur hadi. Şımarma.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
İyi o zaman başka bir şey çekelim.
Ben de oynuyorum. Nereye kaldın?
İyi ya. Ne seksiz?
Hadi beni kaldın.
Ne seksiz?
Evet. Ya. Bunu ya.
Ya bize, ya bize banlarlar oğlum yapma.
Dur be.
Yok bakıyor ya. Öldürmeye çalıştım.
Gel fotoğraf.
Ne?
Gel fotoğraf.
Fotoğraf değil oğlum o. Fotoğraf değil.
Çek.
İyi olur.
Dur
Oğlum ver onu.
Eğlen.
yatalım yok be.
Ya sizin değil bura benim ya. Abi durun.
Lan bu.
Kana ver onu ver ver. Ver.
Al sana. Al sana.
Arkadaşlar kavga ediyor. Şey ölüyor. Ee, arka ön kamerayı ay, ön kamerayı yaptığım için gösteremiyorum bakın böyle bakın. Keltoş. Tamam videoyu burada bitiriyoruz.
Gel.
Bu arada videoyu bitiriyorum he. Videoyu bitiriyorum. İyi Hızır Ali.
Dur ben de. Heh.
Hız- Videoyu bitiriyorum.
Bye bye. Ay.